Bugün sekiz Nisan iki bin yirmi üç Malatya Esnaf İşhanı'nda bulunan Medine Mescidi Ramazan Keskin hocamın seksen üç yılında ben de dahildim, sekiz kişi, yedi kişi pardon, yedi kişiyle burada alt katta cuma namazı kılmaya başladık. O günden sonra buralar <clears throat> cemaat sığmaz oldu. Hocam burada hutbe verdiği zaman, vaaz verdiği zaman titretiyordu buraları. Bugün ne durumda? Asrın felaketi olan depremde burası da büyük hasar gördü. Maalesef. Mihrap. Rahmetli hocam sallıyordu buraları ya. Titretiyordu. İşte.